Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar yine uzun zamandır video gelmiyor ama dönüyorum ama dersler var be. Evet, hep böyle yapıyorum ama maalesef. Yani siz de bu zamandan yararlanın. Evet, şimdi Brawl Stars'ta on dört bin üç yüz kupa oldum. üç yüz altmış üç. Gördüğünüz gibi şu an karakterlerimin neredeyse bütün karakterlerim dört yüz kupanın üstünde şu an. Crow oynayacağız. Çift hesaplaşma. Ondan sonra belki Knockout'a giderim. Bilmiyorum. Neyse. İkinci bölümünü direkt çekeceğim. Minecraft'ta Tek Block serisi başlıyor. Haberiniz olsun. Ondan sonra Skyblock'ta çekeceğim Minecraft'ta. Ondan sonra kafa topu çekeceğiz. Sonra cuma başka ne çekebiliriz? Yani oynayabildiğim, yükleyebildiğim her oyunu oyun kanalıma atacağım. Evet. Ortadaki Emiz, ay Emiz diyorum. Hayır hayır abi ya. Arkadaşlar şu Edgar'ın dibimize atlayınca çaresizce öldürmemizi hiç sevmiyorum ya. Atladı. Ben de bir kere Edgar oynarken atlamıştım. Adam bildiğin bıraktı kendini. Bana vurmuyor, vurmuyor. Adam kendini bıraktı. Ya yine mi abi? <laughs> Evet, zor. Zor. Aha, Edgar'ı öldürebilirsin. Ya Edgar'ı öldürebilirsin. Keşke onun yerinde ben ölseydim. Bak Edgar yine üstüme atlama. Ay ay yine doldu ultisi. Biz daha güçsüzüz diye bize saldıracak. Sen benim takım arkadaşımı mı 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 mı. Haydi şimdi bir birinci olursak bunu da iki yüz elli, yani hedefim ay dört yüz elli kupa yapacağım. Hedefim sırayla karakterlerimin kupasını böyle elli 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 öyle e, yükseltmek. Arkadaşlar bu arada on beş bin kupaya yaklaştım bari. Bari mi? Yaklaştım bayağı.
Yani ee, tüm karakterleri beş yüz kupa yaptığımda olur. Bütün karakterleri beş yüz kupa yapacağım. Bu arada ee, Shelly ile de oynayacağım. Ama Shelly azıcık kötü bir karakter. Sıkıntı olabilir ama olsun. Shelly'yi tekrardan beş yüz kupa yapmak için oynamam gerek onunla. Stu'ya baksana lan. Bir vuruyor. Stu'nun ultisi çok hızlı dolduğu için bence çok güzel yani. Stu zaten acayip güzel bir karakter. Ama ölüyoruz. Stu zaten oyunun en iyi karakterlerinden arkadaşlar. Ben de çok kısa bir sürede çok kısa bir sürede Stu'yu dört yüz kupanın üstüne çıkardım. Çok kolay oldu aslında arkadaşlar. dört yüz elli yaptım hatta. Acayip kolay yapılıyor. Ben keşke. Hayır abi benim hesabım. Neyse. Ay tara tara. Oy niye korktum ya? Tara çimenlerin içine bakıyor şu anda. Lan nasıl oldu? Lan? Ya şu... Ya onun ultisini de hiç sevmiyorum. Niye uzaktırıyorsun, uzaklaştırıyorsun kardeşim beni? Niye uzaklaştırıyorsun anlamıyorum. Bir saat sürem var. Dört video çek. Hayır. Ha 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 ha. Kaç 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 kaç. Yok. Ama saklandığını bilmiyordum. Dördüncü oldum. Arkadaşlar ne oluyor? Ben karakterimi değiştireyim o zaman. Gördüğünüz gibi Stu'yu dört yüz elli kupa yapmışım. Şimdi ben kim neyle oynayayım? Bibi. Bibi, Bibi, Bibi. En son hesabımda çok farklı şeyler var değil mi? En son bana ne olmuştu? Crow çıkarttığım şeyler geldi. Bibi geldi. Byron falan geldi. Geldi de geldi arkadaşlar. Seviyesi daha yüksek. Beni öldürebilir.
Tamam. Daryl gelebilir. Tamam, onları sıkıştıracak. Şöyle Daryl'la ben bir vurayım. Şöyle bir vurayım. Böyle bir vurayım. Arkadaşlar canım sıkıldı be. Ya hayır, kupam düştü. O zaman Knockout'a giriyoruz. Knockout. Knockout, knockout. Ben uzun süredir videomu izleyeceğim bundan sonra ya. Evet arkadaşlar. Adamlar buradan atıyor ultiyi ya. Taktiği buldular tabi. Bu taktiği ben de deneyeceğim ama şimdi aksesuarım lan. Arkadaşlar taktiko taktiko yapmamız gerek. Taktiko taktiko. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Abone olun. Bildirimleri açın. Böylece her videomdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Lan. Ya hayır. Ama hayır, yapabilirsin. Yapabilirsin. Boy öldür ondan sonra. Yaparsın be. Ha, öldür, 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 öldür ama. Yere, yere, yere. Kaç, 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 kaç. Bütün moralimi bozuyorsunuz biliyor musunuz şu an? Ben mi kötü oynuyorum? Lan adamlar taktiği bulmuş ama. Yok. Oynanmıyor. Tek gireceğim. Tek gireceğim. Tek girersem kazanırım çünkü iyi oynadığım için. Sanata Kulus. Sanata Kulus. Teşekkür ederim. Tim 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 tim. Ben tim diyorum. Tim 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 tim. He. Pro Irmak. Sen Pro'ya benziyorsun. Öldün bana çünkü.
Hileci yedi yüz yetmiş yedi yetmiş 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 yetmiş. Hok puh. Hayır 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 abi öldüm vurma. Kaç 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 kaç. Tamam, geri bas geri geri bas geri geri bas geri geri bas geri kaç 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 kaç. Geldi. Bu burada biri var mı? Yok yok. Evet evet yok yok. Burada hiç kimse yok. Tamam, ne yapacağız şimdi? Tamam, iyi ki ayrılmışım oradan. Hayır yavaş sakın buraya. Hayır abi öldürme be. Abi beni öldürmeyi verin ya. Burada biri var mı? Bakayım yok. Ha onlar orada varmış va. Siz de alın birbirinize. <laughs> Adamı ittim ona ya. Mendi, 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 mendi. Kazandık kazandık, en azından kazandık, tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Burada kupa kaybettik ama olsun arkadaşlar, sizin için de ya. En azından oynadık. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.